Şey çok zor bir şey yani, çocuk filmi sadece çocuklar seviyor, aileler refakat ediyor ama hani çocuğumuz mutlu olsun, ama neden ailelerimiz de mutlu olmasın yani? Bir kere şu çok kıymetli yani, çocuk annemle babamla aynı şeye gülüyoruz, annemle babamla aynı şeyden etkileniyoruz, dedemle aynı şeyi anlıyoruz. Keşfetmeleri bile o aile bağlarını kuvvetlendiren bir şey. Yani bizim buradaki amacımız o kadar geniş bir amaç ki bir yandan satranç gibi bir tema işleniyor ve hiç sıkıcı olmayan bir şekilde işleniyor. Hatta bir taraftan hani bilmeyenin öğrenebileceği, anlayabileceği bir şekilde işleniyor ama sadece bunun üzerine de değil konu. Yani karı koca ilişkisi de görüyorsunuz, baba oğul ilişkisini de görüyorsunuz. İşte ailede bir takım yanlış anlaşılmaların nasıl düzeltilebileceğini, o seçimler, o kararlar, aldığımız kararları nasıl yanlış bile düşünüyor olsak onu nasıl toparlayabileceğimizi hiç öğretici gibi göstermeden hikayenin içerisinde tatlı tatlı, güldüre güldüre anlatıyor film. Zaten bence filmlerin amacı, sanatın amacı tamamen bu. Ve bunu çok iyi oyuncular eşliğinde, çok inandıran, gerçekten evet yani seyirci yıllardır bizi tanıyor, biliyor ama bize bu hikayede beni Can olarak, onu Metin olarak, o futbol yani adam bir futbol antrenörü olmuştu yani. Ve şeyde görmüyoruz hani sahada görmeden ben ondaki o karakteri net bir şekilde hissedebildim. İşte Erdal abimiz, ustamız, onun o tatlı küskünlüğü, o oradaki süreci, o karakterin değişimi, hem çok kıymetli oyunculuk performansları var, hem zaten çok iyi yazılmış bir senaryo var. İncelikleriyle yani bir çocuk bundan nasıl en fazla donanımı alabilir? Bir aile nasıl bundan en fazla donanım alabilir diye düşünülerek yazılmış, çizilmiş ve bizim de üstüne sette kendi yorumumuzu kattığımız bir nasıl diyeyim, bir esere dönüşmüş aslında film. Burada en büyük risk animasyonlardı. Çünkü ülkemizde daha yeni biliyorsunuz. Ben de bu konuda Polat Yağcı'ya gerçekten güvendim. Çünkü ilk sorduğum şey oydu. Kadro harika, fikir harika ama bu animasyonlar olabilecek mi? Çünkü olamazsa insan o konunun içerisinden çıkıyor. Öyle bir olmuş ki. Seslendirenler zaten Ali Poyrazoğlu, Ajda Pekkan, Engin Altan Düzyatan, Kubilay Aka, Burak Deniz, hani rüya kadro.
Onu da soracağım. Yani filmin kadrosu da çok dolu ama seslendirenler çok dolu.
Çok.
Konuk oyuncular var. Sadri Ayazoğlu, Ali Sunal gibi.
Ali Sunal, yani say say bitmez. Gerçekten çok
Cihat Tamer, Erdal Bey'le de
Evet, evet.
Cihat.
yıllar sonra.
Yıllar sonra bizimkilerde.